Evet.
Gönen'in Bakırlı köyünde
Emekli Kooperatif Müdürü Salih Şelale.
Şelale'nin ziraat teknisyeni buğday tarlasındayız.
Heh. Hı hı.
Salih Bey, biz bu B beş A'yı kaç gün oldu buraya uygulama yapalı?
on beş gün falan oldu.
on beş gün oldu.
Hı hı.
on beş günde gelişmeyi nasıl gördünüz?
Vallahi ben sana şöyle söyleyeyim, ben hiç ümidim yoktu bu kadar. Bu kadar yoktu.
Bu tarladan hiç ümidiniz yoktu.
Vallahi yoktu. Yalan yok.
Evet. Şimdi yan tarafta kimyasal gübreyle ekilmiş buğday tarlasını görelim.
Evet.
Bu tarlayla sizin tarlanız aynı şekilde miydi?
Aynı tarihlerde ekildi o.
Aynı tarihlerde ekildi.
Aynı tarihlerde ekildi.
B beş A'yı uyguladığınız zaman ikisi de aynıydı.
Benimkisi biraz daha kötüydü bunun.
Biraz daha kötüydü.
Evet.
Şu andaki ondaki durum da hiç iyi değil.
Bundan biraz hiç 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 parlak, hiç parlak değil.
Hiç iyi değil yani. Siz daha önce buraya kimyasal gübre olarak ne attınız?
Vallahi ben buna üreyle yirmi yirmi attım.
yirmi yirmi attınız.
Evet, evet.
Üzerine sadece B beş A uyguladınız.
B beş A attım. Evet.
Durum bu duruma geldi.
Başka bir şey yok.
Memnun musunuz?
Allah çok şükür yani bundan fazlası can sağlığı. Ben yani <laughs> ümidimi kesmiştim.
Kesmiştiniz.
Ümidimi kesmiştim.
Peki. Teşekkür ederiz.
Yok, rica ederim.